Merhaba arkadaşlar, dördüncü sınıflar matematik dersimize hoş geldiniz. Beşinci ünitemiz olan geometrik cisimler ve şekiller konularımıza devam ediyoruz. Bugünkü konumuz kenarlarına göre üçgen çeşitleri. Birincisi eşkenar üçgen. Bakın burada bir tane üçgenimiz var. A B C üçgeni. Her bir kenarının uzunluğu da dörder santimetre. A B kenarı dört santimetre, B C kenarı dört santimetre, C A kenarı dört santimetre. A B C üçgenin bütün kenarlarının uzunlukları gördüğünüz gibi birbirine eşittir. Bu nedenle A B C üçgeni eşkenar üçgendir. İkincisi ikizkenar üçgen. K L M üçgenine bakıyoruz. Bakın K ile K L kenarının uzunluğu ile K M kenarının uzunluğu beşer santimetre birbirlerine eşittir. L M kenarının uzunluğu ise üç santimetre. K L M üçgeninin iki kenar uzunluğu birbirine eşittir. Bu nedenle K L M üçgeni ikizkenar üçgendir. Üçüncüsü çeşitkenar üçgen. D E F üçgenine baktığımızda her bir kenar uzunluğunun farklı olduğunu görüyoruz. D E kenarının uzunluğu dört santimetre, E F uzunluğu altı santimetre, D F uzunluğu da yedi santimetre. D E F üçgeninin üç kenar uzunluğu birbirine eşit değildir. Her bir kenarı farklı uzunlukta olduğundan D E F üçgeni çeşitkenar üçgendir. Şimdiye kadar gördüğümüz konularla ilgili bir de alıştırma yapalım. Hemen ders kitabımızda olan bir alıştırmayı aldım. Evet, birinci sorumuza baktığımızda yukarıdaki üçgen, dikdörtgen ve karenin önce köşelerini sonra kenarlarını isimlendiriniz demiş. Bakıyoruz birincisine, kendimiz veriyoruz buraya isimlendirmeyi. Üstte A köşesi, hemen alta geliyorum B köşesi, buraya da C köşesi dedim ve isimlerini koydum. Tabii ki büyük harflerle isimlendiriyoruz. Bunun kenar özelliklerini, kenar isimlerini vermemizi istemişti burada. Bakın A B kenarı ya da B A kenarı şeklinde sembolle isimlendirebiliyoruz. Burada da A C kenarı ya da C A kenarı şeklinde isimlendiriyoruz. Burada da B C kenarı ya da C B kenarı şeklinde isimlendirebiliyoruz.
İsimlendirmeyi sembolle yaptığımız gibi yazıyla da yazabiliyoruz. A B kenarı deyip yazıyla yazabiliriz. Şimdi dikdörtgenimiz var burada. Gördüğünüz gibi yine D, G, F, E büyük temel harfleri kullanarak isimlendirdim. Sizler farklı isimlendirebilirsiniz. Yine D, G kenarı, G, F kenarı, F, E kenarı, E, D kenarı şeklinde isimlendirme yapabiliriz. Hemen buraya geldiğimizde bakın burada bir kare şeklini görüyoruz. Çünkü dört kenarı birbirine eşittir. İsimlendirirken yine M, N, S, T şeklinde harfler koyabiliyoruz. Ee, kenar uzunluklarını isimlendirirken M, N kenarı, N, S kenarı, S, T kenarı, T, M kenarı şeklinde isimlendiririz. Bu e, geometrik e, şekillerin adlarını da şu şekilde verebiliriz. A, B, C üçgeni, D, G, F, E dikdörtgeni, M, N, S, T karesi şeklinde adlandırabiliriz. Siz farklı şekillerde de e, isimlendirebilirsiniz. İkinci sorumuza baktığımızda geometri tahtasında lastikle oluşturulan yandaki şeklin kenar özelliklerini belirtiniz diyor. Bakın burada bir kare görüyoruz. Kare olduğunu nereden anlıyoruz? Hemen şu bir tahta lastikle çiviler var. Her çivi arasını bir birim olarak kabul edersek burayı bir, iki, üç, dört, beş birim olduğunu görürsünüz. Hemen buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, burası da beş birim. Buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş, burası da beş birim. Buraya baktığımızda bir, iki, üç, dört, beş birim olduğunu görüyoruz. O nedenle bütün kenar uzunlukları birbirine eşit olduğundan dolayı öncelikle bu şeklimiz bir karedir. Karenin özelliklerini sormuş bize. Kenar özelliklerini bakıyoruz. Eşit uzunlukta. Dört kenarı da birbirine eşit uzunluktadır. Evet, geometrik üçüncü sorumuz geometri çubuklarıyla oluşturulan yandaki şeklin kenar özelliklerini belirtiniz demiş. Bakıyoruz burada yine şu çubukların aralarındaki birimleri sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Burası yedi birim bakın. Hemen karşısına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burası yedi birim, burası da yedi birim. Kısa kenarlarına bakalım. bir, iki, üç, dört, beş.
bir, iki, üç, dört, beş. Beşer birim. Dikkat ederseniz iki tane birbirine eş iki uzun kenarı, iki tane de karşılıklı kısa kenarları var. O bu, bu durumda bu şeklimizin adı dikdörtgendir gördüğünüz gibi. Dikdörtgenin de köşelerindeki açılar doksan derecedir. dört tane açısı var. Aynı zamanda karenin de dört tane açısı vardı. O da doksan derecedir. Çünkü birbirini dik kesiyorlar ve e, dik açı oluşturuyorlar aynı zamanda. Hemen dördüncü sorumuza bakıyoruz. Dördüncü sorumuzda da kareli, noktalı ve izometrik kağıtta verilen üçgenleri inceleyiniz demiş. Noktalı yerlere üçgenlerin kenar uzunluklarına göre çeşidini yazınız demiş. Hemen şuraya bir baktığımızda birinci üçgenimize bakın, kenar uzunlukları birbirinden farklı olduğu görülüyor burada. Cetvellerimizle de ölçebiliriz uzunluklarını ve farklı olduğunu görürsünüz. Üç kenarı da birbirinden farklı uzunlukta olduğu için biz buna çeşit kenar üçgen diyoruz. Şu şeklimize baktığımızda cetvelle ölçtüğümüz zaman şu kenarının dört santimetre, şu kenarının dört santimetre, alttaki kenarında dört buçuk santimetre olduğunu görüyoruz. O zaman karşılıklı şu iki tane kenar birbirine eşit dört santim dört santim ve bir tane de farklı kenarı olduğu için buna biz ne diyoruz? İkiz kenar üçgen diyoruz. Çünkü iki tane kenarı aynı uzunlukta. Üçüncü şeklimize baktığımızda eşkenar üçgen yine izometrik kağıtta yine birim olarak da sayabiliriz. Cetvelle de ölçebilirsiniz. Birim olarak sayarsak bir, iki, üç, dört, beş, altı birim burası. Burayı saydığımızda bir, iki, üç, dört, beş, altı birim de burası. Burası da bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı birim. Gördüğünüz gibi üç kenarının da uzunluğu altı birim civarında. O yüzden ne diyoruz biz buna? Eşkenar üçgen diyoruz. Üç kenarın da uzunluğu birbirine eşit olduğu zaman üçgenimiz eşkenar üçgen olmaktadır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Bir dahaki, bir dahaki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.